Merhaba, bugün sizinle Polonyalıların meşhur lezzeti babka yapacağız. Ben çikolatalı olarak yaptım. İç çikolata harcını da kendim hazırladım. Bu bir çeşit çörekle kek arası bir tatlı. Öncelikle her zamanki gibi hamurdan başlıyoruz. Hamuru mayalı bir hamur olduğu için öncelikle mayayı aktif hale getirmemiz gerekecek. Ilık bir sütüm var. Sütün içerisine kullanacağım şekerin yarısını koydum ve bir tatlı kaşığı da instant maya kullanıyorum. Instant maya değil kuru maya kullanacaksanız 1,5 tatlı kaşığı kullanmanız gerekiyor. Yaş maya kullanacaksanız da 3 katı kullanmanız gerekiyor. Yani yaklaşık olarak 10-15 gram arası. Ilık sütün içerisine ekliyoruz. İyice çözdürüyoruz, karıştırıyoruz. Sonra ağzını kapatıp bekletiyoruz. 10 dakika kadar bekletmeniz yeterli. 10 dakika sonra hamuru yoğurmadan önce yoğuracağımız kasenin içerisine unu alıyoruz. İçerisine geri kalan şekeri ve maya bu hale geldikten sonra mayayı ekliyoruz. Bakın üzerinde oldukça köpürmüş böyle bir katman halinde kabarık durması gerekiyor. Eğer böyle değilse lütfen kullanmayın. Çünkü sıcak gelmiş olabilir süt ve mayanız ölmüş olabilir veya maya bayat olabilir, çalışma. Eğer böyle kabarmıyorsa çalışmaz. O yüzden bu unsura dikkat edin lütfen. Daha sonra içerisine unun üzerine boşaltıyoruz mayalı karışımı. Sonra biraz da oda ısısında erittiğimiz tereyağını ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Daha sonra bir bardağın içerisine 3 tane yumurtayı kırdım. Yumurtayı şöyle bardakta sarılarıyla beyazları biraz karışana kadar çırptım. Daha sonra hamurun geri kalan kısmına ekledim ve güzelce yoğuruyoruz. Hamur ele yapışan bir hamur olacak. Lütfen un eklemeyin. Size zaten miktarlarını aşağıda yazıyorum. Açıklamalar kısmında da ayrıca kalem kalem yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Hamur böyle oldukça yapışkan, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Böyle biraz zor toplanan bir hamur. Mayalandıkça biraz kendine gelecek. Eğer ben zorlanıyorum, çok yumuşuyor, çok yapışıyor diyorsanız hamurunuzu akşamdan yapın. 12-13 saat buzdolabında mayalayın. Soğuk hamurla çalışmanız çok daha kolay olur. Bilginiz olsun. Ben bunu oda ısısında yaptım. Tezgahı unladıktan sonra o kadar da sorun olmuyor bence. Ağzını kapatıp 2 saat oda ısısında mayaladım. Daha sonra içerisine süreceğim çikolata sosunu hazırlıyorum. Burada Nutella da kullanabilirsiniz. Ama ben kendim hazırlamayı tercih ettim. İçerisine tereyağı ve çikolatayı kullanacağım. Çikolatayı öncelikle ocak üzerine alıyorum. Kısık ateşte çikolata ile tereyağı birlikte eriyene kadar karıştırıyorum. Ama sürekli karıştırın, yoksa dibine tutar çikolata. Kesilir.
Daha sonra üzerine şekeri ekledim. Daha sonra da kakaoyu ekledim. Bu arada tabii sürekli karıştırıyoruz. Tamamen kaynamasına izin vermeyin. Şeker içerisinde eriyene kadar şöyle sürekli karıştırarak pişirin. Daha sonra bir kaba alın ve bunu buzdolabına koyun. Yani içerisine sürerken böyle ne çok sert olsun hamuru yırtsın, ne de çok yumuşak olsun hamurdan çıkacak kıvamda olmasın. O yüzden bu 2-3 saat boyunca en az buzdolabında bekletin. Daha sonra 2 saat sonra hamurum 2 katına çıkmış gördüğünüz gibi. Bunu bolca unladığım tezgaha alıyorum. Tezgahı bolca unlayın. Çünkü yapışkan bir hamur olduğu için mutlaka yapışacaktır. İlk aşamada şöyle üzerine sadece ilk aşamada üzerine şöyle bir un serpin. Eğer çünkü çok unla çalışırsanız hamurun kıvamı değişecektir, sertleşecektir. O yüzden bu aşamada çok un serpmeden, yani üst kısmına çok un serpmeden yapmanız uygun olacak. Çünkü alta yapışmasın diye mecburen serpiyoruz. Üstte de serpersek çok un alır bu sefer, kıvamı değişir hamurun. Böyle merdane yardımıyla açabildiğiniz kadar ince açın. Çok da yani aşırı ince de olmasın tabii. Çünkü bu sefer çikolatayı sürerken yırtılır. Şöyle nasıl söyleyeyim, böyle serçe parmağınızın yarısından daha ince olsun. Çok mantı hamurundan biraz daha kalın olsun diyeyim. Bu şekilde açtıktan sonra güzelce hamurun içerisine hazırladığımız bütün harcı döküyoruz. Şöyle bir spatulanız varsa yaymanız çok daha rahat olur. Böyle kıvamı böyle bu şekilde olsun. Eğer Nutella kullanacaksanız onu dolapta bekletmeyin. Çünkü dolapta bekletince Nutella çok sertleşiyor. Bu sefer sürerken hamurunuzu yırtar. Kremamsı bir kıvamı olması gerekiyor. Böyle yumuşak bir kıvam olması gerekiyor ama böyle çok da sulu gibi böyle kaşıktan akan bir kıvamda olmasın. Böyle güzelce yayıyoruz. Ben kenarlarından kesiyorum böyle düzgün olsun diye. Kalan hamurlarla da içerisine tarçınlı rulolar yapıyorum. Arasına böyle tarçınla şekeri, tarçın tereyağı şekeri çırpıp arasına sürüyorum. Ya da buzluğa atıyorum. Buzlukta daha sonra pişirmek üzere yapıyorum. Böyle bir hamur kazıcıyla rulo yaparken eğer hamurunuz yapıştıysa altından böyle destek vererek rulo yapabilirsiniz. Bu önemli bir destek. Bu eğer hamur kazıyıcınız varsa mutlaka bundan yardım alın. Böyle yavaş yavaş tahinli çörekte yaptığımız gibi böyle kendinize çeke çeke arada rulo yapın tamamını.
Daha sonra şöyle tekrar tezgahı bir unlayın ki çekeceğiniz yere tekrar yapışmasın. Gördüğünüz gibi biraz yapışmış çünkü. Böyle kenarlara doğru çekerek birazcık uzatabilirsiniz. Ben bu iki ucunu alıyorum. Sonra onları muffin kalıplarında pişiriyorum. Tarçınlı çöreklerle birlikte. Şöyle ortadan ikiye bölüyoruz önce. Çok uzun olduğu için. Daha sonra böldüğümüz bir kısmını böyle ortadan ikiye yarıyoruz. Bu şekli vermek zorunda değilsiniz. Halka halka tarçınlı rulolar gibi halka halka kesip muffin kalıplarına da yerleştirebilirsiniz veya büyük bir kek kalıbına yan yana yapabilirsiniz. Tarçınlı çörekler gibi. Aynı şekilde olur. Bu sırf hani görsellik açısından böyle yaptım ben açıkçası. Öbür türlü de yapsanız gayet de güzel olur. Böyle daha böyle keke benziyor. Daha baton kalıpta pişiriyorsunuz. Böyle daha görüntüsü hoş oluyor. Dilimlemesi daha kolay oluyor. O yüzden ben böyle tercih ettim. İkiye bölüp iki ayrı küçük kapta ben bir tanesini büyük bir tanesini küçük kapta yapmayı tercih ettim. Böyle küçük olanı yüksek olsun istedim. Büyük olan da daha ince, daha sığ ama yani daha yüksekliği daha az yüksek ama yine çok güzel bir çörek oldu. Aslında buna tam anlamıyla çörek diyemeyiz. Çörekle kek arası bir şey. Aslında Paskalya çöreğinin hamuruyla yapıyoruz. Yani brioche hamuruyla yapıyoruz. Aynen bu şekilde. Benim kalıplarımın bir tanesinin uzunluğu 20 santim, diğerinin uzunluğu 30 santim. İnce olan 30 santim, yani bu uzun ince olan çöreği 30 santimde pişirdim. O tabii daha kısa oldu. Dolayısıyla daha az yüksek oldu. Daha küçük santimde, yani 20 santimde pişirdiğimde daha yüksek oldu. Önce böyle artı şeklinde yapar gibi hamuru koyun birbirinin üzerine ortadan. Daha sonra iki tarafını birbirine dolayın. Öyle çok daha rahat olur. En baştan uçları birleştirip yaparsanız zor olur. Şekil verdikten sonra kabın içerisinde en az 1 saat 2 katı olana kadar, kabarana kadar bekliyoruz. Daha sonra bir kap içerisinde bir yumurta sarısıyla ben kremayı karıştırdım. Evde açık krema vardı. Eğer kremanız yoksa, açık krema yoksa bunun için krema paketi açmayın. Onun yerine süt koyabilirsiniz. Süt ve yumurtayı birbiriyle karıştırıp güzelce üzerlerine sürün. Ve 190 derece önceden ısıttığımız alt üst ayar fırında yaklaşık 25-30 dakika kadar pişiriyoruz. Eğer üzeri çok pişerse üzerine yağlı kağıt örtün. 25-30 dakika fırının içerisinde kalsın mutlaka. Daha sonra fırından çıkınca sürmek için bir şerbet hazırlıyoruz. Bu şerbeti de 6 yemek kaşığı su, 4 yemek kaşığı şeker olarak pişiriyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika daha kaynatıp ocaktan alabilirsiniz. Kenarda soğusun. Piştikten sonra fırından çıkınca böyle kekin üzerine kaşıkla yayıyoruz.
Çikolatalı olduğu için rengi biraz koyu görünüyor ama aslında kesinlikle yanmadılar. Emin olabilirsiniz. Bırakın kalıbın içerisinde soğusun, içini tam çeksin. Gayet güzel oluyor o zaman. Böyle fırçayla her tarafına yayın. Böyle soğuduktan sonra size iç dokusunu da göstereyim. En başta göstermiştim ama böyle de görün. Böyle gayet güzel mayalanmış yumuşak bir hamur oluyor. Ertesi günde daha kekimsi bir kıvam alıyor. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlediniz. Herkese çok güzel bir gün diliyorum.